Cemal.
Hmm.
Cemal.
Hmm.
Cemal.
Hmm.
Cemal. Kalk kalk.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun Serap.
Çok teşekkürler.
Biz bir şeyler yiyeceğiz. Katılır mısın bize?
Bilmem. Olabilir aslında. Ne yemek var?
Gel seninle mutfağa bakalım ne var ne yok. Gel.
Olur.
Sen otur, keyfine bak.
Tamam.
Ben geçen kıyma almıştım. Bari köfte yapalım hemen.
Dur dur oğlum. Başlatma şimdi. Hadi kaç yavaş yavaş.
E demin beraber yemek yiyelim dedin.
Kızın yanında kibarlık olsun diye öyle dedim. Ne bileyim oğlum kabul edeceğini. Kardeşim kusura bakma. Bu gecelik başının çaresine bak.
Ben ne yapacağım ya? Bu nasıl bu soğuk ya? Kaldın yine ayazda evsiz.